Ne yapıyor lan bunlar? <laughs> Giriş yapamadım. Ne güzel giriş yapacaktım. Gülmekten giriş yapamadım. Bir saniye. Biraz geç geldi bunlar. Tamam tamam, çok iyi. Kardeşim sen bizi ne sanıyorsun? Adam korktu. Ya ben şuradan bir loot yapayım mı? Sizi sizi çok yormadan bir loot yapayım, hemen rushlayayım kardeşlerim, tamam mı? Şuradan bana bir şeyler versin. Oo, ben severim. Mirza seviyor bu. Avgu seviyor Mirza. Çünkü hem baygını çaldım hem adamını mı vurdum onun? Bak kardeşim, bak ben sana bir şey yapmadan yolumda gidiyordum. Sen geldin bana bulaştın. Ben seni o şeyden salar mıyım şimdi? He? Bak bak kaçıyor, salıyorum da. Cam basmam lazım bir yandan da. Sence seni salar mıyım ben? Ben salar mıyım? Gerçekten salar mıyım seni? Ben seni salmazdım. Sen de beni salmazdın ama şuradan bir loot yapayım ya. Şunların lootuna bir bakayım dostlarım. Oo, çok sağlam da loot yapmışlar. Tamam, fullledik. Direkt şunu içelim, uçalım oraya. Ne diyorsunuz? Başka var mı? Başka? Hadi ya, kaçma be. Mermilerim bitti. Oy, baydım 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 baydım. Süper. O onu kaldırmaya gider ya. Büyük ihtimal o onu tutmaya gidecek. Kaçamayacaklar. Ama bana beş elli altı var. Bak şuradan gelecek. Kaç kişi lan bunlar?
Gösterme, gösterme.
Bak bunlar kaç kişi burada? Buradan gelirse bitti.
Amına koyayım. Arkadan gelen şey yap.
Hadi.
Hadi üzülüm. Canın yandı biliyorum. İtiraf et ama diğer arkadaşlarını kaldırıyor. Diğer arkadaşlarını kaldırıyor. Bana beş elli altı lazımdı. Onu da buldum. Tamam. Gördüm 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 gördüm. Tamam. Bak o onu kaldırırken ben bir bomba atacağım. O da oradan öyle anladınız siz. Anne! Ucuz yırttım. Aklımı aldın lan. Vallahi billahi aklımı aldın. Şu killerimi çekmem lazım. Vallahi şu killerimi çekmem lazım. Hadi burada da vardı, burada da vardı. Bir tane baygını vardı bu adamın. Burada adam olabilir. Adam var. Anne gelin bakayım, gelin gelin. Tamam, bir baygın. İki baygın. Bu benim nerede olduğumu çözemedi. Baygınları bitirmiyorum. Arkadaşı gelsin diye. Şu bana sıkan, arkamdan sıkan yok mu? Bak o da geliyor. Geliyorlar iki kişiler. Ya bak bak bak. Hadi. Kaldırdı mı acaba diğerini? Diğeri nerede? <laughs> Ya ne yapıyorsunuz siz burada? <laughs> Vallahi bir an gideceğim sandım. Neyse şu şeyi bırakayım da M dört alayım. Biraz silahımızdan ışık çıksın.
Var ya. Bu da çok zaman öldürdük ya. Çok vaktimizi aldılar. Bizim arabamız nerede? Arabamız sağda kalmış. Ama bir an gidiyoruz sandım, biliyor musun? Şurada durdum ya, adam arkamdan sıkıyor. Allah'tan uçtuk da kaçtık. Gördüm. Bu araba kaç kişilik? Hadi gel üstüme, üstüme gel de. Ne yapıyorum seni bak. Üstüme gel. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Adamı... Oy. Oy, adamlarımı mı çalıyorlar yoksa? Nereden sıktılar acaba? Sisim de yok. Ha, gördü. Bot mu o? Bot mu? Aa, tepedelermiş. Sisim yok dostlarım, sisim yok. Ama arabam var. Tamam. Tamam. Şu ileride de fişek atmışlar. Tamam kardeşim, en kral oyuncusun. Tamam, en kral oyuncu sensin ama üstüme gelin. Bakmamam lazım. Bak açıktan da biri geliyor mu? Buradan gideyim. Ulan siz kaşınıyorsunuz ama ha. Kaşınıyorsunuz bak, canınızı bağışladık. Kaşınıyorsunuz. Sizin götünüz kaşınıyor biraz. Benden günah gitti. Tamam, o bayıldı. O da bayıldı. Ya siz kaşınıyorsunuz dedim. Dinlemediniz beni. Bak bu şeylerde de adam var. Neydi onun adı? Sulu evlerde de adam var dostlarım ama neredeler bilmiyorum. Aha, gördüm. Kime sıkıyorsun acaba? Bu tek kişi miydi ya?
O arkadaşı geliyor. Bunların arkadaşı geliyor. Sen ne yapıyorsun? Delirmiş ya. Başka var mıydı? Burada bir tane daha vardı. Sıkıyordu. Aa gördüm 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 gördüm. Tamam. Buradan gidelim. Ama adam yok garip bir şekilde. Anam. Lan açıkta kalmayayım. Dur şöyle bir yere geçeyim. Oy şeyde de var. Bakayım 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 bakayım. Ya. Ama yetmedi mi? Yetmedi mi? Şu tepedeki ne yapıyordu bize? Vallahi o tepede de bir tane var da. Ben bir şu şeyimi içeyim, şırıngam basayım. O buraya mı rushlıyor dostlarım? Yoksa gitti mi? Lan sakin ol. Kim sıkıyor bana öyle? Tepedeler ya. Tamam, en iyi sıkan sensin. Dua et görmüyorum seni. Adam vardı lan orada, ayak sesi gördüm. Efe, Efe öyle bir korkuttun ki beni Efe. <laughs> Efe niye böyle bir şey yaptın? Çok korktum bir an. otuz leşimiz var şimdi. Kalan az kişi. O adam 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 adam. Bombamız konuşsun. Geldiler ya. Baygın.
Canı yok. Yes, yes, yes. Hep aynı yerden çıkmam ben dostum. Başka, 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 başka. Bak. Şuradan bir şeyler çıkar mı? Ya. Oyun beni seviyor. Tırsıyorum. Burada adam olabilir. Kulede falan. İlla ki karşılaşacağız dostlarım. Gördüm. Onam iki kişiyi de gördüm. İki kişiyi de gördüm. Buradan gitmem lazım. Yerim çok kötü. Yerim çok kötüydü. Canı kalmadı. Yes, yes, yes. otuz dört leş.
Victory belongs to us.
Dostlarım buraya kadar izlediyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bundan sonra düzenli video gelecek umarım. Ama beğeni ve yorum atmanız bizim için çok önemli. Çünkü kanalımızın geleceği söz konusu. Siz ne kadar beğeni atarsanız bana destek olursunuz ve kanalımız, videolarımız insanların önüne çıkar. İnsanların önüne çıkınca da ben video çekerim. Yani olay bu şekilde gelişiyor. Siz beğeni at-, atıp yorum yapmazsanız, video izlenmese ben niye çekeyim? Zamanımdan boşa video çekeyim sizler için. Ama güzel maçtı değil mi? Sizleri seviyorum dostlarım. As olduk. Artı kaç aldık acaba? Artı kaç? Artı elli dört. İyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.